Evet. Şimdi sizlere yerli üretim olan Desi Midline ürününü tanıtacağım. Şimdi öncelikle ürünümüz gördüğünüz gibi çok klasik bir yapıya sahip. Standart alarm cihazları boyutunda. Şimdi ürünümüzün içeriğinde merkezi ünite, 2 adet uzaktan kumanda ve 1 adet manyetik kontak bulunmakta. Merkezi ünitenin içerisinde bir adet siren, bir adet dahili akü. Akünün olma sebebi elektrikler gittiğinde belli bir müddet enerji beslemek adına, yani alarmınızın aktif olmasına yardımcı olmak için içerisine dahili bir akü konuldu. Şimdi ürünümüzden bahsedeyim. Öncelikle manyetik kontaklarımız şu şekilde. Biri kapının üzerine, biri kasaya montaj yapılır. Birbirinden ayrıldığı zaman gördüğünüz gibi ışığı yanar ve alarm öter. Şimdi deneyeceğiz. Öncelikle kumandaları da anlatayım. Kumandalarımızda sol buton, yani şu şekilde sol buton alarmı devreye sokar. Şu anda alarm devreye girme aşamasında. Alarmı devre dışı bırakmak için sağ üst buton. Şimdi sol alttaki buton. Görüldüğü gibi sessiz işareti gözüküyor. Yani bu sessiz kurulum. Az önce bu sesi duymuştunuz. Şimdi bu sesi duymamanız için bu sessiz kurulumdur. Bir kere mahsus sessiz kurar, bir kere mahsus da sessiz olarak devre dışı bırakır. Aynı zamanda sağ alt buton panik butonudur. Yani evdesiniz, bir ses duydunuz veya eşiniz veya çocuğunuz evde herhangi bir ses duyduğunda buradaki butona basarak panik alarm verir. Deniyoruz. Gördüğünüz gibi hırsızı korkutmak amaçlı veya kapıdaki kötü niyetli insanı korkutmak amaçlı bu şekilde alarm verilebilir. Kumandalarımızın anlatımı bu şekilde. Şimdi manyetik kontağın çalışma sistemini anlatıyorum. Kumandadan alarmımızı kurduk. Evden dışarıya çıktık. Alarmımız 13 saniye sonra devreye giriyor. Bekliyoruz.
Evet, şu anda alarmımız devreye girdi. Farz edelim ki kötü niyetli bir kişi geldi, kapımızı zorlayacak. Kapımızı zorladı ve açtı. Gördüğünüz gibi açılır açılmaz direkt alarm verdi. Susturmak için tekrar kumandanızın sağ üst butonundan alarmı devre dışı bırakabiliyorsunuz. Şimdi bu ürüne ekstra olarak uyumlu aksesuarlarda kablosuz hareket sensörü, yine kablosuz manyetik kontak ve ekstra olarak kumanda tanıtılabilir. Şu şekilde de darbe sensörümüz, yani kapınıza herhangi bir darbe olduğunda belli bir güce kadar algılıyor ve cihazımızı öttürüyor. Şimdi ürünümüze kumanda tanıtma, manyetik kontak tanıtma, hareket sensörü tanıtma anlatacağız. Şimdi alarmımızı alt panelden açtık. Şimdi normalde alarm ötmesi lazım kapağı açtığımız için. Fakat biz şu anda çekim yaptığımız için buradaki sabotaj tetiğini bantladık. Yani şu şekilde normalde bu kapağı kaldırdığımız zaman kapağın arkasında bulunan bu çubuk ayrıldığı zaman direkt alarm öter. Şimdi alarmımız şu anda devre dışı. İstiyoruz ki bir tane daha kumanda tanıtalım. Cihazımızın kapağını açtık. Bakın şu bölümde siyah bir buton var. Burası. Butona 3 saniye basılı tutuyoruz. Ardından kumandamızın sol üst tuşuna, yani şu sol üst tuşa. 1, 2, 3. Bıraktım. 1, 2, 3. Bıraktım. Gördüğünüz gibi kumandamızı tanıtmış olduk. Devre dışı bırakıyorum. Manyetik kontak tanıtma. Tekrar alarmımızın butonuna 3 saniye basıyoruz. 1, 2, 3. Ayırdım. Sinyalimi gönderdim. Tekrar birleştiriyorum. Alarmımı kuruyorum. Deniyoruz. Okumuş mu okumamış mı?
Evet, deniyoruz. Görüldüğü gibi. Şimdi hareket sensörünü nasıl tanıtacağız bunu göstereyim. Bakın şurada bir sabotaj tetiğimiz var. Tetiğe basıyoruz. Işığımız söndü. Buradan tekrar 3 saniye basılı tutuyoruz. 1, 2, 3. Sinyalimi gönderdim. Başarılı bir şekilde tanıttım. Şimdi ben tekrar alarmı kuracağım ve denemesini yapacağım. Burası biraz uzun olacak çünkü 1,5 dakika sonra hareket sensörü devreye giriyor ve 1,5 dakika boyunca hareket etmememiz gerekiyor. Şu şekilde koyalım. Burada ben videomu durduruyorum. Evet, şimdi 1,5 dakikamız geçti ve kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi hareket sensörümüz hareketi algıladığı an direkt cihazımıza alarmı gönderdi. Ürünümüz bu şekilde. Dediğim gibi içerisindeki dahili akü yaklaşık 48 saat, yani 48 saate kadar destekliyor. İsterseniz de kablolu hareket sensörü bağlanabilir. Ürün montajı tamamen basit. 1, 2 ve 3 gördüğünüz yerlerden duvara montajını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu kısımda elektrik giriş bölümü. Buradaki alanlardan elektriğimizi verdikten sonra cihazımızın montajı tamamen bitmiş oluyor. Sonrasında zaten kapımıza manyetik kontağımızı yapıştırıyoruz ve montajımız tamamen bitmiş oluyor. Ürünle alakalı alabileceğiniz linki açıklamaya bırakacağım. Alan herkese şimdiden hayırlı olsun. Satış ve montaj için bilgi alabilirsiniz.